Şehir tiyatroları bir kere bir marka. İstanbul'un tarihinde çok önemli bir kurum. Ondan öte Türkiye'nin tarihinde çok önemli kurum. Hakikaten attığı her adımla kültür sanatta öncü olmuş, yol göstermiş, kültür sanatın büyümesine katkı sağlamış bir kurum. O nedenle de bu afiş sergisini ben çok önemsiyorum. Çünkü biraz da aslında tarih. Hem şehir tiyatrolarının tarihi hem de aslında kültür sanatın yolculuğunun bir tarihi. O yüzden herkes gelsin diyorum. Alınacak çok mesaj var, öğrenilecek çok şey var.
Bu sergiyle İstanbul Şehir Tiyatrosu'nun tarihine de kısa bir yolculuk yapmış olduk.
Şehir tiyatrolarında en çok oynanmış oyunlar, en çok seyirci almış oyunlar burada sergilenmekte şu an. En güzel özelliklerinden biri de Türk grafik tarihinde afişin nasıl bir serüvenle dönüştüğünü, dijitale nasıl geçildiğini gördüğümüz bir etkisi de var. Darülbedayi'nin belleğine yapılan bir yolculuk gibi düşünebiliriz bu sergiyi. Tüm sanatseverleri 8 Nisan'a kadar ücretsiz olarak bu sergimize izlemeye davet ediyoruz.